Arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Şöyle halka arz hisseleriyle sizlere bilgi vermeye devam edeceğiz. Endeks güne %0.50'ye kadar yükseldi ama şu anda yatayda, yatay negatif diyebiliriz. Şöyle Artemis tavan yapmadan başladı. Sonrasında tavana gitti kısa sürede. Alves tavan yapmadan başladı. Kısa sürede tavana gitti. Mogan yine eksiyle açtı ama yukarı eksiği de gördü. Sonra yukarı attı kendini. Şöyle bir tek tek bakalım. Mogan'la bir başlayalım. Mogan Enerji %8 artıda şu anda. Alış tarafında 5 milyon 400 bin lot alış. Satış tarafında ise 5 milyon 400 bin lot satış var. Alış satış çok dengeli görünüyor. 72 milyon lot el değiştirdi. İşlem hacmi 1.3 milyarlık bir işlem hacmi var. Alan İş Bankası 2 milyon lot almış. Garanti 1.7 milyon. Ziraat'te 817 bin lot almış. Satan Info 2.7 milyon lot satmış. Burgan 1.5 milyon. Bankof 620 bin. Tacirler 582 bin lot satmış Mogan tarafında. Artemis Halı'ya bakalım. Bu da tavan açmayan hisselerden de ama sonra da hızlı bir şekilde tavana gitti. Tavanda 3 milyon lot alış bekliyor. 59 kademesine kadar 3.2 milyon lot alış yazılmış. 6,5 milyon lot el değiştirdi. 381 milyonluk bir işlem hacmi var. Alan Deniz almış 485 bin lot. Info 480 bin. Meksa'da 265 bin lot almış. Satan tacirler 936 bin lot satmış. Gedik 325 bin lot satmış. Ahlatçı'da 125 bin. Marbaş'ta 204 bin lot satmış Artemis'te. Oba Makarna %2 artıda 783 bin lot alıcılı. 3 milyon lot da satıcılı. Alan taraf İş Bankası 300 bin lot almış. Yapı Kredi 250 bin lot. A1 Kapital 113 bin lot. Satan Vakıf 580 bin lot satmış. Oyak 237 bin lot. Ziraat 114 bin lot satmış Oba Makarna'da. Alvez'e bakalım. Alvez'de tavanda 3 milyon lot var. 54.15'e kadar 3.6 milyonda emir yazılmış. İşlem hacmi 540 milyon, 10 milyon adet hisse el değiştirdi. İş Bankası alan tarafta 411 bin lot, Vakıf 366 bin lot, Bankof 294 bin lot almış. Satan Marbaş 816 bin lot satmış. Info 684 bin lot satmış. Meksa'da 520 bin lot satmış burada. Limak Çimento %7 yaptı. 929 bin lot alıcılı, 2,5 milyon lot da satıcılı. Akbank 1.2 milyon lot almış. İş Bankası 732 bin lot almış. Ziraat 708 bin lot almış. Satan taraf Şeker 2.2 milyon lot satmış. A1 Kapital 1.3 milyon lot satmış. Info 634 bin lot satmış burada.
Patek Pasifik Teknoloji 173 ile gördü bugün. 310 bin lot alıcılı, 481 bin lot da satıcılı. Alan Bankof 167 bin lot almış. Akbank 96 bin lot. Yatırım Finansman 52 bin, Vakıf 45 bin, Garanti 44 bin lot almış. Satanlarda en çok satan Halk Bankası 158 bin lot satmış. A1 Kapital 134 bin lot, Ziraat 48 bin lot satmış Pasifik Teknoloji'de. Bor Şeker'de %3 artı da 480 bin lot alıcılı, 1.1 milyon lot da satıcılı. Ziraat 393 bin lot almış. İş Bankası 188 bin lot, Oyak 148 bin lot almış. Satan ise Deniz satmış 654 bin lot, Info 428 bin lot, Bankof'ta 198 bin lot satmış Bor Şeker'de. Reeder 57.85'te bugün 59.20'de gördü. 696 bin lot alıcılı, 1 milyon 700 bin lot da satıcılı. Deniz 400 bin lot almış. Akbank 259 bin lot, Yapı Kredi 215 bin lot. Satan ise Bankof 253 bin lot satmış. Info 224 bin lot, Oyak'ta 190 bin lot satmış Reeder'da. Kuzeyboru'ya bakalım. Hafif artı da Kuzeyboru'da 77 bin lot alıcılı, 300 bin lot satıcılı. Halk Bankası 43 bin lot almış. Oyak 20 bin lot. Satan Ziraat 38 bin lot. Deniz'de 26 bin lot satmış Kuzeyboru'da. Ekos'a bakalım. %3, 2,5'da artıda 390 bin lot alıcılı, 313 bin lot satıcılı. A1 Kapital 40 bin lot almış. Vakıf 33 bin lot. Satan Yapı Kredi 114 bin lot. Akbank 21 bin lot satmış burada. Çates'e bir bakalım. Eksi de 71 bin lot alıcılı, 200 bin lot satıcılı. İş Bankası 61 bin lot almış. Deniz 45 bin lot. Satan Yapı Kredi 72 bin. HSBC de 50 bin lot satmış burada. Agrot'a da bir bakalım. Agrot'ta 3.6 milyon lot alıcılı, 1.8 milyon lot da satıcılı. Info 165 bin lot almış. A1 Kapital 142 bin lot. Satan da Ziraat Bankası 175 bin lot satmış. Vakıf 132 bin lot. Bankof 99 bin lot satmış Agrot tarafında. Binho'ya bakalım. Binho'da durum nasıl? 37 bin lot alıcılı, 111 bin lot satıcılı. Denizbank 36 bin lot almış. Tacirler 17 bin lot. Satan Garanti 14 bin lot. İş Bankası 12 bin lot satmış burada. Mega Metal tarafına bakalım bir. 213 bin lot alıcılı, 456 bin lot da satıcılı. İş Bankası almış 95 bin lot. Vakıf 46 bin lot. Satan Bankof 245 bin lot almış. Halk Bankası 40 bin lot satmış. Avrupa Kent Gaye'ye uzun süredir bakmıyoruz. Bu sefer bakalım. 300 bin lot alıcılı, 318 bin lot satıcılı. Vakıf almış 126 bin lot. Piramit 118 bin lot. Bankof 62 bin lot almış. Satan İş Bankası 200 bin lot. Akbank 41 bin. Info'da 24 bin lot satmış burada. Şöyle bir yükselen düşenlere bir bakalım. Tavandaki lotları ne kadar yükselenlerde Kervan Bunda yok. Dobur 90 bin lot olmuş. Bu arada Mogan tavan mı yaptı? Mogan tavan yaptı arkadaşlar. Mogan'a bir bakalım. Mogan biz, evet, Mogan tavan yaptı. Tavanı çizdiler. 7 milyonda lot yazıldı Mogan'da. A1 Kapital alıyor emirleri gördüğünüz gibi. Satışlar gerçi satışlar da yüksek satışlar da oluyor. 7 milyonda lot var. İyi de bir lot miktarı var. Yani 140 milyon TL'lik emir yazıldı. 6.8 milyona düştü. Şu an o yakın alımları var. Bakalım Mogan'da bir anda tavan yaptırdılar. Kim almış? Hemen aracı kurumlardan bakalım. A1 Kapital almış 2 milyon lot. Evet. Burada zaten tavana süren bu arkadaş. İş Bankası. Orada bir değişiklik yok. Satan tarafta Info satmış 1.9 milyon. Derinlikte 6,5 milyon lota düştü ama yine de iyi bir lot miktarı var. Mogan bir anda tavana sürdüler. Hisseyi 6.6 milyon oldu. 6,5 milyon oldu şu anda. Tavanda da iyi bir lot miktarı var. Tekrardan bakacağım Mogan'a. Diğer hisselerde kapını yine videoyu kapatırken tavandaki lot miktarlarını söyleyeceğim sizlere. Yayla Enerji burada da görünmüyor. Reysaş 730 bin var tavanda. Reysaş gayrimenkul 3.6 milyon lot var tavanında. Diğer hisselerde de tavan yok. Limak bir atak yapıyor. Limak tarafında da bir tavan olma durumu söz konusu olabilir. %8,5 oldu. 877 bin lot alıcılı, 2,5 milyon lot da satıcılı. Şöyle Borusan'a bakayım. Borusan'a da soruyorlardı. 72 bin lot alıcılı, 221 bin lot satıcılı. Dün hem Romanya yatırımıyla alakalı hem de Amerika'daki yatırımla alakalı bir kamu aydınlatma platformuna haber geldi. Haber kendisi gönderdi. Yani Romanya yatırımının yıllık 5 milyon dolar, ABD yatırımının ise yıllık 50 milyon dolar bir katkı yapması bekleniyor. Alan Deniz almış 56 bin lot, satan Yapı Kredi 43 bin lot satmış. Bir de düşenlere bakalım. MMKAS bu görünmüyor. Fonet'in tabanında 6.4 milyon lot satış bekliyor. 35.94'e kadar 8.1 milyon lot emir yazılmış. Kaplamin'e bakalım. Kaplamin'de 6.2 milyon alıcılı, 228 bin lotta satıcılı. Evet, başka da taban olan yok. Evet, bir de son bakmak istiyorum arkadaşlar. Mogan tavan oldu. Tavandaki lot miktarı 8.1 milyon lot oldu. A1 Kapital tekrar emir yazmış gördüğünüz gibi. Artemis 3 milyon lot var tavanında. Alves'in tavanda 3 milyon lot var. Limak Çimento 8,5 oldu, %8,5. Burası da bu şekilde. Patek 172 50 oldu. 358 bin lot alıcıyla 442 bin lot satıcılı. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese iyi günler, bol kazançlar.